Öğrencilerimiz kıtaya gitmeden önce sefere katılacak bilim insanlarıyla birlikte farklı konularda eğitimler alacaklar. yedinci Ulusal Antarktika Bilim Seferi'ndeki ekiple birlikte gidecek öğrencilerimiz uzun bir yolculuğun ardından Antarktika'ya ulaşacak. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç Antarktika sezonunda gerçekleşecek seferde öğrencilerimiz Beyaz Kıta'da kendi projeleriyle ilgili saha çalışmasını gerçekle-, gerçekleştirerek geliştirdikleri doğada hızlıca çözülebilen biyoplastiği yerinde test etme olanağını bulacaklardır. Ayrıca sefere katılacak bilim insanlarıyla birlikte vakit geçirerek yapılan araştırmalar ve saha çalışmalar hakkında da bilgi edinecekler. Bunun dışında Antarktika'da farklı ülkelerin bilim üslerini de ziyaret edecek ve yabancı bilim insanlarıyla tanışma fırsatını yakalayacaklar.
TÜBİTAK tarafından açılan yirmi iki sıfır dört C çağrısı, kutup araştırmaları çağrısı iki senedir açılıyor. Bu sene de üçüncüsü açılmış durumda. Türkiye'nin dört bir yanından, okullarımızdan öğrencilerimiz, öğretmenlerimiz bu proje çağrısına başvuruda bulunuyorlar.
Geçen iki senede yaklaşık bine yakın proje her sene başvuruda bulundu. Finale kalan öğrencilerimiz gelip çalışmalarını sunuyorlar ve akabinde de finalden dereceye ulaşan öğrencilerimiz var. Dört kategorimiz var kutup araştırmalarında: sosyal bilimler, yer bilimleri, canlı bilimler ve fiziki bilimler olarak. E, haliyle dört kategorinin birincileri arasından da dört birinciden bir birinci çıktı. Ve bu birinciyi de Sayın Cumhurbaşkanımızın e, yine Teknofest Karadeniz'de yapmış olduğu açıklamada e, dört birinciden bir birincimiz Antarktika'ya e, gitme hakkı kazandı.
Bizim yolculuğumuz aslında tam bir yıl önce beşinci Ulusal Kutup Çalıştayı'nda başladı. Burada çok değerli sunumlar dinledik, bilgiler edindik ve poster sunumuyla katıldığımız projeden güzel geri dönütler aldık. Ve bunun sonucunda projemizi bir ileri aşamaya taşıma kararı aldık. Uzun deney süreçlerinin ardından yirmi iki sıfır dört C'ye katıldık ve burada ön denemeleri, ön eleme aşamasını geçtikten sonra Giresun'da gerçekleşen finallere davet edildik. Giresun'daki finallerde fiziki bilimler dalında Türkiye birinciliği elde ettik ve aynı zamanda bütün bu dallar arasından e, mülakatlarla seçilecek olan bir grubun e, Antarktika'ya gideceğini öğrendik. Bu durum bizi çok heyecanlandırdı haliyle ve ödül töreni için e, Samsun'da gerçekleşen Teknofest'e davet edildik. Teknofest'te ödül töreni sırasınca e, Cumhurbaşkanımız tarafından yapılan açıklamayla Antarktika'ya gidecek olan takım olduğumuzu öğrenmiş olduk.
Artan plastik kirliliği artık kutupları da etkileyen bir boyuta ulaştı. Biz de hem dünyamızdaki hem de kutuplardaki bu plastik kirliliğini önlemek için meşe ağacı palamudunun nişasta ve selüloz kısmını kullanarak bir biyoplastik film sentezledik. Peki bu biyoplastiğin bizim kullandığımız plastikten farkı ne? Öncelikle biyoplastik herhangi bir toksik madde içermediği için canlılara zarar vermiyor. Geleneksel plastikler tam dört yüz elli yılda çözünürken bizim ürettiğimiz biyoplastikler kırk beş gün gibi kısa bir sürede çözünüyor. Ki bu okyanus ortamında daha da kısa bir süreye düşüyor. Ayrıca şu anda ürettiğimiz plastikler kullandığımız market poşetlerinden yirmi kat daha dayanıklı bir yapıya sahip.
Ee, şöyle, literatür taraması yaptığımızda görüyoruz ki önceden kullanılan biyoplastik ham maddeleri, e, mısır, buğday, pirinç gibi gıda maddeleri. E, bu bakımdan da sürdürülebilirliği ve masrafıyla dünya pazarında yer bulmakta sıkıntı çekiyor. Ama meşe palamudunda böyle bir durum söz konusu değil. E, ve literatürde meşe ağacı palamudunun bu işlevde kullanıldığı ilk ve tek proje, bu bakımdan da özgünlük taşıyor. Meşe palamudu temini çok kolay bir şey çünkü ülkemizde çok yaygın bulunuyor. Ee, biz hatta ilk denemelerde üniversitenin bahçesinden kendimiz toplayıp kullanmıştık.
Aklıma bile gelmeyecek bir şeydi, öyle diyebilirim. Biz bu fırsatı beklemiyorduk bu yarışmaya girerken, buralara geleceğini düşünmemiştik hiç.
Benim için asıl önemli olan şey e, numunemizi orada deneyecek olmamız, ürettiğimiz biyoplastiği oraya götürecek olmamız. Yine biz de oradan mikroplastik örnekleri alacağız, onları burada inceleyeceğiz.
Kutuplar e, aslında dünyada birçok araştırmanın özüdür bence. Bilim, bilimin hani e, en önemli kapılarından biridir. Özellikle iklim değişikliği gibi konularda vesaire bilgi edinmemiz için çok önemli bir kaynak ve aslında o belki de penguenleri görmek ya da o havayı e, tatmak amacıyla e, bu ilgiyi oluşturan küçükler, e, küçük arkadaşlarımız büyüyünce bunu bilimsel araştırmaya veya dünyaya bir şeyler katmak için bir aracı halde getirebilir bu tutkularını ve bu şu anda mümkün. Bunu görüyoruz. Yani iki yıl önce söyleseniz belki buna inanamazdık ama şu an onların da kesinlikle kendilerince bir proje üretip, dünyaya katabilecekleri bir fikir üretip bunu yapabileceğini biliyoruz.
Bir kamera ve not defteri kesinlikle oradaki sürecin tamamını kayıt altına almak. Benim ilk alacaklarım bunlar olurdu.
Tecrübe herkesin edinebileceği bir şey değil ve o anları kayıt altına almak, dönüp dönüp bakmak, bunları isteriz herhalde.
Örnek almak için Falcon tüpü diyebilirim. <laughs>
Vizyonumuzu çok genişleten ve işte sizin yolunuzdan gidebileceğimizi gösteren bir şey oldu.
Bu yolculuğun başında hiç düşünmemiştik buralara gelebileceğimizi. Çok teşekkür ederiz. Antropojenik kirlilik ve çeşitli kimyasal kirleticilerin uzun mesafeli taşınmaları hem Arktik hem de Antarktika bölgesi için olumsuz sonuçlar doğuruyor. Kutup canlılarını en çok etkileyen atık çeşidi plastikler. Boyutları küçüldükçe yayılma alanı artan mikroplastikler, canlıların hayati sistemlerine tesir ederek ölüm ve hatta dispersal gibi sonuçlar doğurabiliyor.
Kutuplardaki ve dünyamızdaki plastik kirliliğini en aza indirmeyi hedefledik. Ayrıca ürettiğimiz biyoplastiklerin kutup ekipleri tarafından bölgede kullanılmasını da amaçladık. Geleneksel plastikler ftalatlar gibi katkı maddeleri içeriyor ve toksikler. Ama biyoplastiklerin tamamına yakın doğal maddelerden oluşuyor ve çevre dostular.
Daha öncesinde yaptığımız literatür taramalarında gördüğümüz üzere biyoplastik üretiminde genelde mısır, pirinç, buğday gibi gıda maddeleri kullanılıyor. Bu da biyoplastiğin dünya pazarında sürdürülebilirlik ve maliyet noktasında yer bulmasında sıkıntıya yol açıyor. Ancak meşe ağacı palamudunda böyle bir durum söz konusu değil.
Nişasta konsantrasyonu arttıkça plastiğin yapısında bulunan selüloz polisakkariti ile oluşan hidrojen bağları nedeniyle dayanıklılığının arttığını gözlemledik. Yine bizim şu anda kullandığımız market poşetlerinden yirmi kat daha dayanıklı bir plastik ürettik aslında.
Sanıyorum, değil mi?
Evet.
Sert ve zaten kutup okyanusları mekanik mukavemeti de en yüksek olan, hem de belki bir numune alma imkanınız olursa da oranlarda. Teşekkür ederim.
Bu yolculuğun başında hiç düşünmemiştik buralara gelebileceğimizi. Çok teşekkür ederiz. Ee, ve burada Antarktika'nın çevresindeki e, Güney Okyanusu'nda e, aslında kapalı bir devre gibi bir e, sürekli aktif bir döngü yaratıyor. E, bu da demek oluyor ki deniz ekosistemine karışan bir plastik atık bile kutup bölgesi ve oradaki biyoçeşitlilik için tehlike teşkil ediyor. W W F'ye göre kutup canlılarını en çok